Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Livetopia Party oynayacağız. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, çünkü biraz hasta gibiyim. O yüzden abonelikten çıkmayın. Ben daha fazla video atmaya devam edeceğim. O yüzden sesimden dolayı kusura bakmayın. Herkes bana bir geçmiş olsun yazabilir mi? Yazarsanız çok sevinirim. Buradan da beni hasta olarak izleyen kişiler varsa geçmiş olsun şimdiden. Neyse, şimdi oyunumuza girelim. Katana oynayacağız. Hırsız kovalamaca, bir de zombi oynayacağız. Zombiden başlayalım. Bu arada şuradaki çarpıya bastığınızda böyle yine eşleşebiliyorsunuz. Bakın şurada. Açılsı bir. Aa, girdi. Ebe kim? Aa, ben oldum. Ya neden alt katta doğamıyorum? Öf. Ay, şurada bir kıyafet giyiyor. Vallahi kıyafet giyiyor. Lülke, lülke, lülke. Uy, zor. Obes. <laughs> Aha, şurada bir kaçıyor. Ya parti davetlerini 10 dakika kapatacağım. Şöyle geleyim. Ya bu benden kaçtı. Şöyle yiyeyim. Şöyle yaptı. <laughs> Ha, şurada iki kişi var. Ben oraya şimdi çıkmazsam. Aa, sen onun peşine düş, ben de şunun peşine. Hepsini sen yiyemezsin canım. Önüne geçtim bak. Ay. Şöyle. Heh, vurduk, tamam. Burada avatar niye bu kadar çirkin derseniz ben bilerek yaptım böyle arkadaşlar. Güzel. Öylesine yaptım. Şimdi katana oynayacağız. Hadi bakalım. Şu madalyam şeyi gelmiş mi ona bir bakalım hemen. Aman, gelmemiş. Şimdi ben neye bakacaktım? Heh, tamam, oyun. Ay, elime şey almadım. Şunu aldım hadi. Girdik.
Hadi başladı. Şurada bir sürü insanlar var. Ay çok tatlı. Bakayım. Anne mi bu? Mira diye birisi. Ben bunun yanında duracağım. Beni fakir biri sanıyor ama değilim. Aslında benim çok güzel kıyafetlerim var. Ah, Mira'ya geliyor. <laughs> Güldük. Şuraya çıkacağım. Bug yapacağım arkadaşlar. Ya niye hiç bana gelmiyor? Bakalım. <laughs> Öldü. İyi. Geliyor. Şöyle zıplarsam. Heh. Şöyle. Heh. Ay. Şöyle vurdum. Ah, yine bana geliyor. <laughs> Nasıl vuruyorum topu öyle ya? Yine bana gelirse. Kim öldü? Heh, bu ölmüş. Şimdi ben şununla savaşıyorum. Savaşma. Uy. 4 kişi. Ama ben basmıştım ya. Niye böyle oldu?
Bıt yaptın, bıt yaptın.
Bakalım kime geliyor <laughs> arkadaşlar. Şunun saçı çok komik. <laughs> Havada dikilmiş. Oh, öldü. Aa, ben de onun yanındayım. <laughs> Ay ay. <laughs> Arkadaşlar şampiyon kim? Evet oymuş. Ben de avatarımı düzeltmek istiyorum. Çok çirkinim. Bir açılsa. Heh, açıldı. Şöyle. Tamamdır. Tabii ki avatarımı böyle bırakmayacağım. Ayakkabı bu arada çok kötü.
Şöyle. Annem, ne oldu buna? Şunu mu taksam? Hı, tamam, bu iyi oldu. Evet. Avatarımızı böyle yaptık. Dın dın dın. Biraz şu hesapları gezelim. Hı. Böyle. Uy. Bir K beğenisi var. Hı. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aslında video birazcık daha uzun olabilirdi. Ama dediğim gibi hastayım. O yüzden birazcık yorgunum. Başka videolarda çekeriz sonradan. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi lütfen arkadaşlar abonelikten çıkmayın. Ben artık hep video atacağım. Sadece dediğim gibi hasta olduğum için atamıyorum. O zaman hoşçakalın.